Bahri'nin kızını öldürmeye kalktın, doğru mu?
Doğru.
Ama beceremedin.
Maalesef öyle oldu.
Ben seni akıllı bir adam sanıyordum kulaksız.
Bahri'nin oğlu Sadrettin oğlumu öldürdü. Ne yapsaydım yani? Oturup sineye mi çekseydim?
Nereden biliyorsun?
Biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Elimde bir kanıt yok ama öldürdü eminim.
Buraya gelmekte çok büyük bir hata yaptın. Bahri sana arka çıktığımızı sanacak.
Ne yani? Satacak mısınız beni?
Ölü bir adam için fazla şüphecisin.
Ölü mü?
Bahri seni bulur. Bulunca ne yapar biliyor musun? Ben söyleyeyim. Öldürür. Tabii bu en iyi senaryo.
Kendini diri diri toprağa gömseydin daha iyiydi.
Ne yapacağız yani?
Seni bir yere göndereceğim. Dışarıda bir araba bekliyor. Oraya gideceksin. Ben çık diyene kadar da çıkmayacaksın. Yaşamak istiyorsan dediğimi yap.
Efendim Taşkafa. Ne? Tamam. Taşkafa kulaksızı bulmuş.
Bakın sorgu sual yok. Görür görmez sıkıyoruz kulaksızın kafaya, tamam mı?
Baba da gelecek mi?
Bilmiyorum, inşallah gelmez. Babanın sağ solu belli olmaz. Affetmeye falan kalkar şimdi.
Yok artık, daha neler.
Tamam mı? Hadi çıkıyoruz. Baba, biz çıkıyoruz. Sen kal istersen.
Kulaksızı alın gelin buraya.
Ölüsüne dirisine bakacağız artık.
O adamı sağ salim getir buraya. Yoksa yakarım hepinizi. O adamı sağ istiyorum.
Aga, babayı duydun. Kulaksızı sağ salim getireceğiz.
Ya boş versene Sefer. Kulaksızın cesedi bizim kurtuluş biletimiz.
Yalnız orada çatapatlı bir mevzu çıkarsa ortalık kan gölüne döner söyleyeyim.
Hayırdır Zülfikar, korkuyor musun?
Abi niye korkayım? Babanın lafı yer olmasın. Mühim olan o.
Beyler, babayı unutun bu saatten sonra, ben varım. Ben ne dersem o olacak. Tamam mı?
Daha ne kadar bekleyeceğiz?
Birazdan gelirler aga, sabır.
Ben giriyorum. Babamın ne zaman geleceği belli olmaz. Bu herifi kaçırmayalım.
Aga ne yapıyorsun ya?
Yemin ediyorum var ya baba uyuyacak bizi. Durduramıyoruz ki psikopatı.
Baba geldi.
Bırak lan babayı, herif kaçıyor.
Alo!
Aga kulaksız yok, bir bunu buldum, ne yapayım?
Sık kafasına.
Sadrettin ağa. Bekle dedim, yine dinlemedi beni. Bu ne hal Sefer? Ha? Ne dedim ben size?
Vallahi baba bütün mevzu bir anda gelişti.
Sadrettin nerede?
Kulaksız arka kapıdan kaçtı, Sado da peşine takıldı.
Ben bu adamı nereden tanıyorum ya?
Git. Git getir şunu, git. Ha, deli edecek bu çocuk beni. Ha, niye mani olmadınız?
Baba biz kendisine yapma dedik. Ama dinlemiyor ki yani.
Alo. Zafer. Bahri'nin adamları evi bastılar.
Ne diyorsun? Nasıl buldular seni?
Bilmiyorum. Bir şey yap. Sadrettin peşimde.
Yakalanma sakın. Bir şekilde kaçmanın yolunu bul.
Atlattım galiba.
Baka bastık buldu beni.
Kim?
Sadrettin.
Vay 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 vay. Biz de seni bir adam sandık. Topuklarını vura vura kaçıyorsun ha? Ne oldu, polisi mi aradın?
Merakını gidermek istiyorsan al kendin konuş.
Alo.
İki seçeneğin var. Ya kulaksızın gitmesine izin verirsin ya da baban otoparkta yediği izler. Seçim senin.
Senin hesabımız daha bitmedi kulaksız. Beynini dağıtmadan önce buradan.
Bence de bitmedi. Yakında yine görüşürüz.